Arkadaşlar merhaba. Bugün Korece'den farklı olarak size evimizin arka bahçesinde bir şey göstermek istiyorum. Kore'den daha önce mısır getirmiştim. Fakat bu sene mısır ekemedik. Kore mısırı yetişti geçen sene. Komşuların çoğuna da dağıttık. Kore'den gelen mısır tohumunu ektiğim zaman çıktı. Aynı zamanda turp getirmiştim. Turp da yetişiyor. Bu sene de farklı olarak 2 sene önceden bahsediyorum. 2 sene önce getirmiştim. Bu seneden farklı olarak bu sefer goguma getirmeyi goguma getirdim. Onu daha önce düşünmüştüm de getirmeye fırsatım olmamıştı. Şimdi ben şöyle zoom yapayım. Bunlar goguma. Yani Kore tatlı patatesi. Goguma'yı duymuşsunuzdur daha önce. Bahçemizde şu anda Kore'den getirdiğim tatlı patatesler ekili. Ve biz de merakla bekliyoruz. Annem bunlara bakıyor. Biz de merakla bekliyoruz nasıl olacak. Çiçekleri üstten böyle bu şekilde açtı. Rengi biraz morumsu, hafif yeşil ve mor karışımı. Şöyle daha yakından görecek olursak eğer şu şekilde çıktı. Bunlar bahçemizde duruyor. Ben de merak ediyorum. Merakla bekliyoruz. Goguma'yı merak edenler varsa internetten tatlı patates ya da sweet potato, İngilizce olarak sweet potato diye geçiyor. Goguma Korecesi. Oradan görebilirler. Tadı nasıl diyeyim? Tadı nasıl oluyor? Tadı güzel oluyor. Benim tecrübeme göre, benim ağız tadıma göre kestaneyle patates karışımı arası bir şey. Tatlı oluyor tabi. Hafif kestane tadı da oluyor içinde. Değişik bir tadı var, güzel. Tavsiye ederim, siz de getirin. Kore'ye gittiğiniz zaman, fırsatınız olduğu zaman bu şekilde ekip bahçenizde belki yetiştirme şansınız olur. Bu kadar. Sadece bunu göstermek istemiştim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.